Hanımlar beyler ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bildiğiniz gibi kına geceleri geleneksel yanlarından ziyade son yıllarda oldukça eğlenceli konseptleriyle tam bir parti havasında geçiyor. Sıradan bir kına gecesi yapmak yerine daha farklı konseptlerle hem siz hem davetlerinizin eğleneceği ve akıllara kazınacağı çok güzel kına geceleri yapmanız mümkün. Ve bugün sizlerle bu videoda en çok tercih edilen beş kına konseptini paylaşacağız. Hazırsanız başlıyorum. İlk konseptimiz roman konseptli kına gecesi. Rina, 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 üf. Hastasıyım be. Hiç roman düğüne denk geldiniz mi bilmiyorum ama ben Balıkesir'de yol çocukluğumda bir denk gelmiştim. Ben hayatımda bu kadar eğlenceli, keyifli bir düğün daha önce hiç yaşamadım. Ona başka bir videoda tekrar değinirim. Şimdi konumuza tekrar dönüyorum. Renkli ve eğlenceli kişilikleri, dansları ve müzikleriyle romanlar şahsen, şahsi fikrim, gittikleri ortamı coşturup eğlendirme konusunda ben tek geçerim. Bende bu nettir yani. Ve siz de kına gecenizi romanlardan ilham alarak düzenleyebilirsiniz. Göz alıcı turuncular, parlak morlar, kırmızılarla gecenizi güzel bir şekilde renklendirebilirsiniz. Dekorasyon kısmındaysa tüller, taşlı boncuklar ve rengarenk çiçekler olmazsa olmazıdır. Kına tahtının ve misafirlerin oturduğu bölümlerin üzerlerine renkli tüllerden bir konsept tasarlayıp çok şık bir çadır havası verebilirsiniz. Ayrıca konseptle uyumlu renklerde misafirlerinize Shakira kemerleri de dağıtabilirsiniz. Shakira. <laughs> Roman konseptinin tam anlamıyla oturması içinse bence mutlaka roman dansçılar ve müzisyenlerle anlaşıp onları kına gecenize getirmek olacaktır. Eğer bunu yapmışsanız gerçekten dillere destan, hatta düğününüzden bile belki daha eğlenceli bir kına gecesi geçirmiş olacaksınız ve yıllarca konuşulabilir bu. Muazzam. O zaman bir diğer konseptimize geçiyoruz. Hint konseptli kına gecesi. Biliyorsunuz Hint kınası son yıllarda oldukça popüler. Bu sadece kına gecelerinde değil, hatta yaz dönemi sahillerde kadınların genelde bileklerinde, ellerinde, ayaklarında bu Hint kınalarını görebiliyor. Peki hazır kına gecesi yapıyorken Hint temalı bir kına gecesi yapmak sizce de farklı ve hoş olmaz mı? Herkesten farklı olup tüm dikkatleri üzerinize çekmek istemez misiniz? Bence istersiniz. Kına konseptinizi Hint temalı yapacaksanız eğer bence konsept renklerinizi mutlaka sarı, turuncu, pembe ve yeşil ağırlıklı tasarlamanızı tavsiye ederim. Tabii ki bu konsepte uygun bir kıyafet olarak da Hint kadınlarının giydiği bu tasarım kıyafetlerle de kendinizi Doğulu prensesler gibi hissedebilirsiniz. Amaç zaten prenses olmak değil mi? Aksesuar olarak böyle altın rengi sallantılı Hint takıları, tabii ki Hint kınasıyla yapılmış dövmeler ve yapışkanlı parlak taşlar kullanabilirsiniz. Müziğe gelince playlistinize mutlaka Hint kına gecelerinde kullanılan müziklerden eklemelisiniz. Hint müziklerinin de hastasıyım. Gerçekten muazzam eğlenceli, muazzam keyifli, böyle dinlediği zaman her kesimi heyecanlandıran, hareketlendiren, eğlendiren müziklerdir. Gerçekten geceniz çok keyifli ve eğlenceli bir hal alacaktır. Hatta yapabiliyorsanız bu müzikler eşliğinde birkaç böyle Hint dansı figürü de arkadaşlarınızla beraber yapabilirseniz geceniz muazzam keyifli olacaktır. Harika bir hatıra kalacaktır ve de. Gelelim sıradaki konseptimize. O bir klasik Osmanlı kına gecesi konsepti. Efendim bu kına konseptimiz son on yıldır belki de en çok tercih edilen, en revaçta, en popüler konsepttir. Neden? Çünkü bu konseptin sponsorları Muhteşem Yüzyıl ve Hürrem Sultan. Bol işlemeli ağır kumaşlardan yapılmış kaftanlar, bordo veya kırmızı kadife konseptlerle altın varaklı kına tahtları ve altın rengi süslemelerle yapılmış bir kına konağı. Genelde bunlar kına konaklarında yapılıyor tabii. Zümrüt, yakut ya da safir taşlarla süslenmiş kına taçları ve gerdanlıklar takarak gecenin Hürrem Sultanı olabilirsiniz. Tabii bu taşlar genelde imitasyon olur ama kim bilecek ki? Hayır, kim bilecek? Ne bilecekler onun zümrüt mü, safir mi ne olduğunu? Hürremsin sen artık. Hmm. Taşların imitasyon olup olmaması keyfinizi kaçırmasın. Ve bu kına gecelerin olmazsa olmazı kına tepsisi, bordo, kadifeli kumaştan, altın işlemeli ve tuğra motifleriyle süslenmiş olanını seçmelisiniz mutlaka. Yani bu tepsi bu konseptin temel kuralı diyebiliriz. Birincisi kaftan, ikincisi bu tepsi. Bunlar yoksa o konsept Osmanlı konsepti değil. Net söyleyeyim yani. Ayrıca misafirlerinize ikramda da Osmanlı şerbeti ve lokum mutlaka ikram etmelisiniz. Sırada benim şahsen favorim hamam kına konsepti. Of be, yemin ediyorum buharı geldi. Şu an buharı yüzüme çarptı ya. Bakın abartmıyorum, gerçekten tam bir hamam sefası. Oh! Hamam kına gecesinde genelde klasik peştemaller ve bornozlar tercih edilir. Fakat bazı gelin adaylarımız tabii ki farklı bir konsept olarak bu bornozların arkasına gelin yani bride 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 da yazdırıyorlar. Hamam kına geceleri ise genellikle iki aşamada olur. Öncelikle gelin hamamı yapılır ve akabinde ise hamamın soğuk bölümüne geçilir ve dans, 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 şarkılar, danslar ve ikramlar eşliğinde eğlence başlar. Hamam süslemesinde genelde kırmızı tüller, mumlar ve gül yapraklarıyla ortamda güzel bir ambiyans oluşturulur. Misafirlerinize Günün hatırası olarak sabun, özel peştemaller, kese ya da böyle minik havlu takımları hediye edebilirsiniz. Son dönemde bu hamam sefasına spa'yı da ekleyen gelin adayları oluyor. Ki bence işi biliyorlar abi. Müthiş zekice hareket. Spa'da neymiş, ne yapıyorlarmış ki diye soranlar için hemen cevaplayayım. Aromatik masajlar, cilt bakımları, bitki banyoları, efendime söyleyeyim jacuzziler, saunalar, vitamin barlar. Yani rahatlamanız için aklınıza gelen her şey. Bence müthiş bir etkinlik. Neden? Çünkü düğün öncesi aylarca hazırlanmışsınız, yorulmuşsunuz, stres, sıkıntı olmuş. Düğünden önce şöyle bir rahatlamak için muazzam ama muazzam bir tercih. Bence hamam artı spa. Üf, kaftandan daha ilgi çekici bence. Ben gelin adayı olsaymışım kesin bunu seçermişim hacı. Ki damat olarak da yapabilirim ama ne yapmayacağım? Bekarlığa veda yerine spa'ya mı gitmesek ya? Manit göndermez o zaman. Neden? Masaja mı gidiyorsun sen ya? Olur hemen o. Ve gelelim son konseptimize. Aslında ülkemizin en çok tercih edilen ve bence fiyat performans konsepti evde kına konsepti efendim. Aslında geleneklerimize göre de kına gecesi evlerde yapılır. Fakat son yıllarda işte yeni gelen trendler, bir de kına gecelerine katılım sayısının artmasından dolayı genelde dış mekanlarda kına geceleri yapılıyor. Tabii bir de onca misafiri evde ağırlamak biraz zor ve külfetli olacağından dolayı insanlar mekanları haliyle tercih ediyorlar. Ama evinde kına gecesi düzenlemek isteyenler için birkaç tavsiyemiz olabilir. Örneğin evin önüne bir ufak bir dilek ağacı konarak gelen davetlilerin o dilek ağacına sizinle ilgili iyi dileklerini yazıp asmalarını isteyebilirsiniz. Eve ilk girişte çok güzel böyle insanları hafif eğlendiren, sizin için iyi dileklerini sunacakları güzel bir aktivite olabilir bu. Gecenizi eğlendirmek adına misafirlerinize maskeler, konuşma balonları ve şapkalar dağıtabilirsiniz. Konsepti evinize taşıdığınız için tamamen özgür olacaksınız ve burada konsept renklerinizi kendiniz seçebilirsiniz. Biliyorsunuz genellikle kırmızı, mor, işte lila renkler tercih ediliyor. Fakat burada kendi evinizde olduğunuz için bir mekanın konseptine uyum sağlamanız gerekmediğinden dolayı çok farklı renklerle kombinler tasarlayabilirsiniz. Parti malzemeleri satan dükkanlardan bu konsept ve süslemelerle alakalı tüm detayları bulabilirsiniz. Sadece bu parti evleri değil, aynı zamanda e-ticaret sitelerinden de çok farklı kına geceleri için süslemeler de bulabilirsiniz. Kına hediyeleri olarak da renkli sabunlar, şekerlemeler dağıtılabilir. Evde yapacağınız kına gecesi sizin için biraz daha yorucu olabilir. Ancak kendi evinizde olduğunuz için o evin samimiyeti, sıcaklığı birçok mekanda bulamayacağınız bir avantaj. O yüzden bu sizin gözünüzü korkutmasın. Sonuç gerçekten çok güzel olur ve çok samimi, sıcak bir ortam olduğu için çok keyifli bir kına gecesi olabilir diye düşünüyoruz. Yani şunu demek istiyorum aslında, bütün o zahmet ve çabaya değecektir aslında. Evet, sizin için en çok tercih edilen beş kına konseptini sıraladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bizi sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.